on sekiz. Bu Eden nasıl bir yer? Daha önce hiç böyle görmemişti Londra'yı Theodor. Hayatında gördüğü en muhteşem suite'ti Numi'ye verilen suite. Kendisine verilmek istenen küçük odanın yanında burası futbol sahası büyüklüğünde gibiydi. Neyse ki Numi itiraz etmiş, Theodor'u yanında istemişti. Gitmesi gerektiğini ona nasıl söyleyeceğini düşünerek baktı gördüğü en güzel Londra manzarasına. İnsan korktuğunu bir uzaylıya nasıl itiraf edebilirdi? Manzaranın etkileyiciliğinde uyuşan düşünceleri Numi'nin "Hayatımda gördüğüm en iğrenç manzara bu" demesiyle bölündü. Böylesi bir manzaraya biri nasıl iğrenç diyebilirdi? Kaşlarını çatarak Numi'nin manzarada neyi iğrenç bulduğunu anlamaya çalıştı Theodor. Kanalın etrafındaki binaların ışıklarının batmak üzere olan güneşin kızıllığıyla sudan yansıması nasıl iğrenç olabilirdi? Samimiyetle sorguladı. Bu mu iğrenç? Numi baktığı görüntüden aldığı rahatsızlıkla "Bir bakteri gibi üst üste yaşıyorsunuz. Size nefes veren ağaçlar yok. Bu ilkel binaların zehirli mantarlar gibi şu zavallı su birikintisinin etrafını sarmış olması dehşet verici," dedi. Samimiydi. Theodor Numi'ye baktı. Kızın gözlerindeki özlemi gördü ve mırıldandı. Bu Eden nasıl bir yer? Theodor soru sormamıştı aslında. Sesindeki hayret çok belirgindi. Numi'yi gülümsetti. O gülümsemenin içinde saklanan acı o kadar belirgindi ki Theodor yarın gitmesi gerektiğini söyleyemedi. Önce kapı çaldı. Akşamki parti için David'in Numi'ye gönderdiği elbisenin nefes kesiciliğine dalmışlardı ki Theodor'un telefonuna gelen mesajla uyandılar. Sonje'nin yeni bir videosu daha internete düşmüştü.